Herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Deniz Çopur hocanız ve bugün Hiper Zeka kanalındayız. 7. sınıf öğrencilerimizle beraber Nisan ayı ara tatil dönemi içerisinde hem bir konu tekrarı yapalım hem de bir soru çözümü yapalım diye Hiper Zeka Soru Bankamızda yer alan Nisan ayı ara tatil testini sizlerle beraber çözüyor olacağız sevgili arkadaşlarım. Hemen Hiper Zeka Soru Bankası'nı açıyorsun. Sayfa 284'e geliyoruz. Ve ne diyoruz? Gelsin sorular. Hemen birinci sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Bugün geometriye doyacağız. Bilginiz olsun. Bol bol geometriyle başlıyoruz. İlk sorumuzda bize diyor ki ABC açısının açı ortayı çizilecektir. Buna göre açı ortay doğrusu bir köşesi B noktasında olduğuna göre diğer köşesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ABC zaten dik bir açı olduğu için B'den böyle köşegenleri birleştire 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 gidelim. Hangi harfe geldik? N harfine geldik. Buna göre arkadaşlar birinci sorumuzda açı ortay doğrusunu birleştirebilmemiz için belirleyeceğimiz köşe noktamız N köşesi olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. AOB bir doğrusal. Doğrusallık demek 180 derece demek. Bak doğrusal bir açının oluşturacağı açı değeri 180 derece. Ve bize diyor ki burada AO yani AOE açısı olarak verilmiş olan, burada FO bir açıortay, OC bir açıortay. Buralar açıortay olduğu için buralara bir değişken atayalım. Netice olarak bilmiyoruz hangi değere eşit olduğunu. Buranın tamamı 180 derece. 180 derece ise 2x artı 30 artı 2y eşittir 180 derece diyebiliriz. 30'u eşitliğin diğer tarafına atalım. 2x artı 2y eşittir 150 değerini elde edeceğiz. Eşitliğimizin her iki tarafını 2'ye bölelim. 2 ile 1 sadeleştirelim. Her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman sevgili arkadaşlar elde edeceğimiz değerimiz ne olacaktır? X artı Y 75. Tamam, buraya kadar her şeyimizi bulduk. Bize nereyi soruyor arkadaşım? Bak hemen belirtiyorum. F, O ve C açısı soruyor. Peki buradaki elde ettiğimiz açı X artı 30 artı Y. Yani X artı Y artı 30 değerine mi eşit? Evet. Hocam biz zaten az önce x artı y 75 bulmadık mı? Evet. X artı y 75 ise 75 ile 30'u topladığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz 105 olacaktır. Buna göre de dördüncü sorumuzun doğru cevabı A şıkkı 105'tir sevgili dostum. Devam ediyoruz. Aşağıdaki diğer iki sorumuzda 2 ve 5. sorumuzu çözelim. Devam edelim. Arkadaşım buradaki LN neymiş? Bir açıortaymış. Açıortay ne demek? Adı üzerinde açı ortay. Açıyı ortalıyor. Açıyı tam ortadan ikiye bölüyoruz arkadaşım. KLM açısı yani buranın tamamı 80 dereceymiş. Buna göre KLN kaçtır? Ya arkadaşım zaten Açı ortaysa 40 derece 40 derece olarak iki eş parçaya bölmeyeceğiz mi? Böleceğiz. Buna göre arkadaşım KLN açısı açı ortay kuralımızla açıları iki eş parçaya böldüğümüz kural gereği 80 bölü 2'den 40 olacaktır. Bize AC ile DE'nin birbirine paralel olduğu verilmiş ve DBC açısı 105 derece olarak verilmiş. Buradaki BDE yani şu renklendirdiğim açının kaç derece olduğu soruluyor arkadaşlar. AC ile DE burada paralel olmasından kaynaklı bakın burada bir ne kuralımız var aslında? Bu kuralı biliyorsunuz siz. Bu kuralımız bir U kuralı. 105 ile X'in toplamı, şöyle 105 yazacakken 10 yazmamız. 105 ile X'in toplamı 180 dereceye eşit. O zaman 180 dereceden 105'i çıkarırsak biz X'i yani bilinmeyeni bulacağız. Burada bilinmeyenimiz 75 derece olacaktır. 5. sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır dedik ve geldik diğer iki sorumuza. 3 ve 6. sorumuzu da yapıyoruz. Aşama aşama devam ediyoruz arkadaşlar. Ne diyor 3. sorumuz? Açı ortay. Ya arkadaşım açı ortay iki açının birbirine eşit olması demek. Buradaki 2x eksi 10 ile 60 birbirine eşit. 10 diğer tarafa atılsın. Klasik denklem çözüyorum. 2x eşittir 70 oldu. Niye? Eksi 10 eşitliğin diğer tarafına artı 10 olarak geçti. Her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman x değer olarak burada 35 olacaktır. X'i bulduk. 3. sorumuzun doğru cevabı D şıkkı. 6. soru diyor ki arkadaşım ben M kuralıyım diyor. Hocam M'yi nereden gördünüz? Bak bak ne güzel M çiziyorum şimdi bak. Bu hangi harf arkadaşım alfabemizde? M harfi. M harfimize göre 40 ile 45'in toplamı BDE açısına eşit. O zaman 40 artı 45 dediğimiz zaman elde edeceğimiz değerimiz 85 olacaktır. 6. sorumuzun doğru cevabı da C şıkkı 85'tir dedik. Geldik diğer sayfamıza. 7 ve 10. sorumuzu da çözerek aşağı doğru yavaş yavaş ilerleyeceğiz. 7. sorumuz daha büyük M harfi. Hani böyle eskiden resim çizerken kuş yapardık ya M harfiyle. Bazen o kuşları böyle uzatabilirdik. Bu da onlardan biri. Bak 40'ı, 70'i, 30'u toplayacaksın. 80 ile şuradaki bilmediğimiz x açısı diyelim. X açısının toplamına eşit olacak. Yani 40 artı 70 artı 30 eşittir x artı 80 diyeceksin. Burası zaten 140 derece. 140 eşittir x artı 80. Artı 80'i eşitliğin diğer tarafına attığın zaman eksi 80 olacak. 140'tan 80'i çıkarttığımız zaman x'i biz burada 60 derece olarak bulup 7. sorumuzun cevabını B şıkkı olarak vereceğiz. Aşağıda bir dış açının ölçüsü 45 derece. Arkadaşım biz çokgenlerimizin dış açısını nasıl buluyorduk? 360 bölü n. N neydi? Kenar sayısı. Kaçmış burada 360 bölü n? 45. Zaten kaç kenarlı diye soruyor. O zaman 360'ı neye bölersem 45 eder sorusunun cevabını bulabilmemiz için bizim burada 360'ı 45'e bölmemiz lazım. 360'ı 45'e böldüğümüz zaman cevabımız 8 olacaktır. Bu bir sekizgendir arkadaşım.
10. sorumuzun da doğru cevabını vermiş olduk. Devam edelim aşağıdaki sorularımız ile beraber. 8 ve 11. sorumuzu çözeceğiz. Önce 8. soru yapalım. 8. soru bir kalıp soru. Her yerde karşına çıkar. Her yerde karşına çıktığı için bakın burada yalnız kalan C açısı, tek kalan C açısını uzatalım bir doğrusal olarak ve bu uzatmamız aynı zamanda AB'ye ve DE'ye ne olması lazım? Paralel olması lazım. Bakın burada bir U kuralımız var. U kuralımızdan buradaki açımızı bulabiliriz. Nasıl bulacağız? 180'den 130'u çıkartarak bulacağız. 180'den 130'u çıkarttığımız zaman burası 50 derecedir. Buradaki açımızı da bak renklendirdim, şu açıyı da bulacağız. Nasıl bulacağız? U kuralından bulacağız. 140. 180'den 140'ı çıkarttığımız zaman arkadaşım 40 derece olarak buradaki açımızı da bulacağız. Burada bir doğrusallık oluşturduk. Şöyle 40'ı biraz daha güzel yazalım. Burada bir doğrusallık oluşturduk. 40 ile 50'yi toplayacağız. Buraya da x diyelim. X artı 40 artı 50 eşittir. Kaç olacak arkadaşım? 180 derece, çünkü doğrusallık 180 derece. Ya hocam zaten 40 ile 50'nin toplamı 90. O zaman x artı 90 180. 90'a eşitliğimizin diğer tarafına attığımız zaman 180'den 90'ı çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz cevabımız 90 olacaktır ve 8. sorumuzun da doğru cevabı B şıkkı 90. Geldik 11. sorumuza. Bu bir düzgün beşgen. Düzgün beşgen demek bütün kenar uzunluklarımız birbirine ne demek? Eşit demek. Ve bütün beşgenlerimizin köşe açıları, şuradaki D açısı, B açısı değer olarak kaça eşit arkadaşım? 108'e eşit. Peki olayımızı yavaş yavaş çözmeye başlayalım. D 108, B 108 derece ve biz burada dikkatli baktığımız zaman DEC üçgeni nasıl bir üçgen? İkizkenar bir üçgen. İkizkenar bir üçgen olduğu için 180'den 108'i çıkaracağız. Elde edeceğimiz değerimiz 72. 72'yi 2'ye böldüğümüz zaman buradaki açılarımız birbirine eşit olduğu için 36 derece ve 36 derece olacaktır. Otomatikman diğerinde de aynı durumu uygulayıp 36 derece olarak bulacağız. Hocam C'nin tamamı bu bir beşgen olmasından kaynaklı 108 derece olacaktır. İki tane 36'mız zaten var. O zaman 108'den 72'yi çıkarttığımız zaman ki hocam 72'yi nereden buldunuz? 36 ile 36'yı topladık. 36, 36, 72. C'nin tamamı 108. 108'den 72'yi çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz değer 36 olacaktır. 11. sorumuzun da doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Tamamsak aşağıdaki diğer iki sorumuz ile devam edelim arkadaşlarım. Aşağıda 9. ve 12. sorularımızda yapıyoruz. Kademe kademe devam ediyoruz. 9. sorumuzda diyor ki aşağıdaki verilen eşitliklerin hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar bakın A ile Z birbirine eşittir diyor. Eşit mi acaba? Önce A ile X birbirine eşit. Niye?
Yöndeş açılar, aynı yöne bakan açılar. X ile Z birbirine eşit. Niye? İç ters açılar. O yüzden bu kural gereği A otomatikman doğru olmuş oluyor. D ile T aynı yöne baktığı için yöndeş açılar, yöndeş açılar olduğu için de B doğrudur. X ile C'nin toplamı 180. X nerede? Burada. C nerede? Burada. Bu ikisinin toplamı 180 dereceymiş. Arkadaşım X ile A zaten birbirine eşit. A ile C de iç ters açılar gereği birbirine eşit olması lazım. X ile C birbirine eşit olduğu için bu ikisinin toplamı 180 derecedir diyemezsin. Diyemediğimiz için de arkadaşlar buradaki ifademize göre C şıkkı yanlıştır dedik. 12. sorumuz ile devam ediyoruz. Yukarıda verilen düzgün çokgen arasında kalan açının ölçüsünü bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, altıgen. Altıgenin bir merkez açısı yani bir köşe açısı 120 derecedir. 1, 2, 3, 4, 5, beşgenin de bir köşe açısı 108 derecedir. Bunları zaten biliyor olmanız lazım. Yukarıda zaten beşgenin bir açısının 108 olduğunu söylemiştik. Altıgen 2 de 120 derecedir. Arkadaşım burada bir tam açı oluştu. Tam açımız kaç derece? 360 derece. O zaman 120 ile 108'i sen burada toplayıp 228 olarak bulup 360 dereceden 228 dereceyi çıkarttığımız zaman 132 derece olarak burada kırmızıyla gösterilmiş açımızı bulmuş olacağız. Tamamsak geçelim diğer sayfamıza. Diğer sayfamızdaki sorularımız ile devam edelim sevgili arkadaşım. 13'ü 16'yı böyle çöze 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 ilerleyeceğiz. Şimdi yukarıda verilen çokgende x açısı kaç derece? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bu bir beşgen. Eğer bu bir dörtgen olsaydı iç açıları toplamı 360 derece olacaktı. Ama bu bir beşgen olması sebebiyle 360 dereceye biz bir 180 daha ekliyoruz. Beşgenin iç açıları ölçüleri toplamı 540 derecedir. Hocam altıgen olsaydı 540'a bir 180 daha ekleyecektim. Böyle kademe kademe ekleye ekleye ilerliyoruz arkadaşım. Peki iç açıları toplamı 540 derece toplayalım. X artı 2, x artı 110 artı 120 artı 70 kaça eşitmiş? 540'a eşitmiş. Hocam burası 3x doğru. 110, 120 ve 70'i topladığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz 300 derece eşittir 540. 300'ü eşitliğin diğer tarafına attığımız zaman eksi olarak geçer. 3x eşittir 240 derece. Her tarafı 3'e böldüğümüz zaman x kaç derece oluyor arkadaşım? 80 derece oluyor. Buna göre de 13. sorumuzun doğru cevabını C şıkkı olarak bulduk. Tamam. Devam ediyorum 16. soru. Bu bir kare. Kare demek bütün kenar uzunluklarımız birbirine eşit ve bütün köşe açılarımız 90 derece demek. O zaman şuradaki açıyı bulabilmemiz için benim 90'dan 25'i çıkartmam lazım. 90'dan 25'i çıkarttığım zaman şuradaki açımız 65 derece. Peki bize nereyi soruyor?
C, C, B, E soruyor. Yani şuradaki açıyı soruyor. Oo, çok basit. Arkadaşım bura 65, burası 53, buraya da x diyelim. Burada bir CEB üçgeni var. 65, 53 artı x eşittir kaç derece olacak? 180 derece olacak. 65 ile 53'ü topladığımız zaman 118 artı x eşittir 180. 118'i eşitliğin diğer tarafına attığımız zaman 180'den 118'i çıkarttığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz 62 olacaktır. Buna göre de 16. sorumuzdaki istenilen CBE açısını 62 derece olarak bulacağız. Tamamsak sevgili arkadaşlarım, aşağıdaki sorularımıza devam ediyorum. 14'ü 17'yi çözerek geometri kısmındaki hızımızı aldık, ilerleyelim. Daha çokgenler var, neler neler var. Devam ediyoruz. Bu bir paralel kenar. DE açıortay. Güzel. Açıortay demek iki açımızın da birbirine eşit olması demek. Bize burada DAB'yi 50 derece olarak vermiş. Tamam, bu da güzel. DEF kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşım bakın, D açısıyla A açısı komşu açılar olması sebebiyle bu ikisinin toplamı 180 derece. D açısını bulabilmemiz için 180'den benim 50'yi çıkartmam lazım. 180'den 50'yi çıkarttığım zaman kaç? 130. Ama D açısı ne? Açı ortay. Açı ortay demek iki açıyı iki eş parçaya tık diye böleceksin demek. 130'u biz burada 2'ye böldüğümüz zaman kaç olacak? 65 derece. Şuradaki yuvarlağımızı silelim. O zaman buradaki açımız 65, buradaki açımız 65 derece. Bak, EF ile DC paralel olması sebebiyle burada bir ne kuralımız var? U kuralımız var. U kuralımız gereği iki açımızın toplamı 180 derece olacak. O zaman 180'den ben buradan 65 dereceyi çıkartmam lazım. 65'i çıkarttığımız zaman 115 dereceyi bulacağız ve bizden istenen DEF açısını 115 derece olarak bulabiliriz dedik. 17. sorumuza geldik. Bu bir eşkenar dörtgen. Bütün kenar uzunluklarımız birbirine eşit. Karşılıklı açılarımız birbirine eşit. İki komşu açımızın toplamı 180 derece. D açısı 50 ise B açısına 50 diyebiliriz. Bak burada nasıl bir üçgenim var arkadaşım? İkiz kenar bir üçgenim var. İkiz kenar bir üçgenim olduğu için biz 180'den 50'yi çıkartıp elde ettiğim 130'u 2'ye bölersem her iki açımızı da 65 derece olarak bulacağız. Bana sorduğu zaten neresi arkadaşım? CAB. CAB'yi kaç derece olarak bulmuş oluyoruz? 65 derece olmuş oluyor ve ikizkenar üçgen kuralını da burada uygulamış olduk. Çok efsane gidiyoruz. Devam edelim. Aşağıda diğer iki sorumuz var. Hemen onları da tamamlayalım. Aşama aşama ilerleyelim. Arkadaşım zaten bak paralel kenarda da eşkenar dörtgende de birçok çokgenimizde biz bunları ifade ediyoruz. Birbirine bakan karşılıklı açılar eşittir. Yani burada 2x artı 20 ile 3x eksi 40 birbirine eşit.
D ile B birbirine eşit. D ile A, C ile B komşu açıların toplamı da 180 derece. 2x'i buraya at, eksi 40'ı buraya at. 60 eşittir x, x'i 60 derece olarak bulduk. Bana nereyi soruyor? D, A, B, yani şuradaki açıyı soruyor. Buradaki açıyı sorduğu için ben D açısını bulup bu bulduğum değerden 180'i çıkartırsam A açısını bulacağım. O zaman 2 çarpı 60 artı 2 diyor, 20 diyorum. Niye 60 diyorum? X'i zaten 60 olarak bulduk. Burası 120 artı 20 dediğimiz zaman kaç olacak? 140. D ile A açısının toplamı 180 derece olması lazım. 180'den 140'ı çıkarıyorum. 140 çünkü D açısıydı. 140'ı çıkarttığımız zaman 40 derece olacaktır. Buna göre 15. sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Geldik 18. sorumuza. Arkadaşım bu bir yamuk. Yamukta da kuralımız ne? Komşu açıların toplamı birbirine eşit. Yani D ile A'nın toplamı eşit derken yanlış ifade ettim. Komşu açıların toplamı 180 derece. D ile A'nın toplamı 180, C ile B'nin toplamı 180. Komşu açıların toplamı 180 derece. Bak bu kural çok önemli. Şimdi arkadaşlar AB ile AC birbirine eşitmiş. Burada bakın çiziyorum. AB ile AC birbirine eşit olduğu için burada bir ikizkenar üçgenim var. İkizkenar üçgenim olduğu için şuradaki açımız kaç derece? 75 derece. Ama ben biliyorum ki B açısıyla C açısının toplamı 180 derece zaten. O zaman 180'den ben 75'i çıkarırsam eğer C açısının tamamını bulmuş olurum. C açısı kaç derece? 105 derece. Buradaki açımız zaten 75 derece olduğu için diğer açımız ACD açısını bulabilmemiz için ne yapmamız lazım? 105'ten 75'i çıkartmamız lazım. 105'ten 75'i çıkarttığımız zaman 30 derece bulunacaktır. Buna göre 18. sorumuzun da doğru cevabını biz C şıkkı olarak bulacağız dedik ve geldik diğer sayfamıza. Diğer sayfamızdaki sorularımız ile devam ediyoruz arkadaşlar. Efsane, bugün geometrinin dibine kadar doyacağız demiştik. Doymaya da başladık sanki, değil mi? Biraz yani <laughs> böyle yavaş yavaş. Yukarıdaki şekilde ABCD eşkenar dörtgen. Oh mis. Bütün kenarlarım 11 o zaman. Eşkenar dörtgenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Alanı kaçtır? Arkadaşım eşkenar dörtgenimizin alanı taban uzunluğu çarpı yükseklik. 8 çarpı 11'den değerimiz kaç olacaktır? 88 olacaktır. 19. sorumuzun cevabı A şıkkı. Devam ediyoruz. Şekildeki yamukta AB uzunluğumuz 8, CD uzunluğumuz 3. Peki alt taban uzunluğumuz, üst taban uzunluğumuz verilmiş. ABC, ABC şuradaki üçgenimizin alanı 48 olduğuna göre yamuğun alanı kaçtır? Arkadaşlar üçgenin alanı neydi? Taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü 2.
Hocam burada bir yükseklik yok. O zaman indirelim. C'den bir yükseklik indirdik. Yüksekliğimizi bilmiyoruz. Taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü 2 kaçmış? 48. Sonuçta üçgenimizin alanı 48. 8 ile 2'yi sadeleştirdiğimiz zaman 4x eşittir 48. X eşittir 48 bölü 4'ten 12. Tamam, yüksekliğimizi x'i biz burada kaç bulduk arkadaşım? 12. İyi de hocam yamuğun alanını nasıl buluyoruz? Bu kuralı biliyor olman lazım. Kuralımız ne? Alt taban uzunluğumuz, üst taban uzunluğumuzun toplamı. Yani 8 artı 3 çarpı yüksekliğimiz ki 12 olarak bulduk. Zaten üçgenin alanını vermesi yüksekliği bulabilmemiz için de bölü 2 diyoruz. Tamam, hemen hızlı bir şekilde 12 ile 2'yi sadeleştirdik. 6, 8 ile 3'ü topladığımız zaman 11, 11 çarpı 6'dan cevabımız 66 olacaktır ve 22. sorumuzun da doğru cevabını B şıkkı olarak verdik. Geçelim diğer iki sorumuza arkadaşlar. İnanılmaz efsane soruların çözümleriyle devam ediyoruz. Aralıksız, nefes yok, son hız devam ediyoruz. Yukarıdaki şekil bir eşkenar dörtgen. Alanımız nedir diyor. Arkadaşlarım eşkenar dörtgenimizin köşegen uzunlukları birbirini ortalar. Birbirini ortaladığı için 8 olduğu için diğeri de 8. Burası 5 olduğu için burası da 5. Peki eşkenar dörtgenimizin bir diğer alan formülü neydi? Köşegen uzunluklarının çarpımının yarısı. Köşegen uzunluklarının çarpımının yarısı. Arkadaşım DB uzunluğumuz 5 artı 5'ten kaç? 10. AC uzunluğumuz 8 artı 8'den kaç? 16. Bölü 2 diyeceğiz. 16'yı 2'ye böldük 8. 8 çarpı 10'dan değerimiz 80 olacaktır. 20. sorumuzun da doğru cevabını C şıkkı olarak verdik arkadaşlar. Hazırsak devam edelim 23. sorumuz ile. 23. sorumuz ne diyor arkadaşım? Yukarıdaki birim kareli zeminde verilen mavi renkli bölgenin alanı kaçtır? Şimdi eğer şuradaki şeklimizi tamamlarsak bir dikdörtgenimiz var. Bu dikdörtgenimizin alanından beyaz renkli olan üçgenin alanını çıkarırsam mavi renkli bölgenin alanını bulacağım. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki uzunluğumuz 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. 5 çarpı 8 dersek buranın tamamının alanı 40. O zaman buradaki beyaz renkli üçgenimizin alanını bulalım. Üçgenin alanı ne? Taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü 2. 1, 2, 3, 4. Taban uzunluğumuz 4. Buradaki tepe noktasından bir yükseklik indirelim. Ve indirdiğimiz bu yükseklik 1, 2, 3 birimdir. Üçgenin alanı neydi? Taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü 2. 4 çarpı 3 12, 12 bölü 2'den 6. O zaman 40 değerinden 6'yı çıkarttığımız zaman mavi renkli bölgenin alanı 34 olarak bulunacak sevgili arkadaşlarım.
Ve geliyoruz son iki sorumuza. Son iki sorumuzu da yapıyoruz ve bütün sorularımızın çözümlerini tamamlamış oluyoruz arkadaşlarım. Ne diyor iki sorumuz? Şekildeki yamuğun alanı zaten yukarıda yapmıştık. Ne demiştik? Alt taban uzunluğuyla üst taban uzunluğunun toplamı 14 artı 6 çarpı yüksekliğimiz 7 bölü 2 diyeceğiz. Hocam 14 ile 6'yı toplarsak 20. 20 çarpı 7 bölü 2. 20 ile 2'yi sadeleştirdik burada 10. 10 çarpı 7'den elde edeceğimiz değerimiz 70. Yamuğumuzun alanını bulduk. Şekildeki ABCD yamuğunda CD uzunluğu 10, AB AD uzunluğu 8. Alan ABCD 64 olduğuna göre AB X kaçtır? İyi de arkadaşım yamuğun alanı neydi? Alt taban uzunluğuyla üst taban uzunluğunun toplamı X artı 10 çarpı yüksekliğimiz ki bu zaten bir dik yamuk olduğu için AD'miz bir yüksekliktir. Çarpı 8 bölü 2 eşittir. Alanı kaç vermiş? 64 olarak vermiş. Sadeleştirebileceğin varsa önce sadeleştir. Var. 8 ile 2'yi sadeleştirdik. Burası 4. O zaman ifademiz nasıl bir hal alıyor arkadaşım? X artı 10 çarpı 4 eşittir 64. Eşitliğimizin her tarafını 4'e bölelim. X artı 10 yalnız kalsın. 4'ler birbirini götürdü. X artı 10 eşittir 64 bölü 4'ün sonucu 16. Onu eşitliğimizin diğer tarafına atalım. X eşittir 16 eksi 10'dan elde edeceğimiz değerimiz 6 olacaktır. 24. sorumuzun da doğru cevabını C şıkkı olarak vereceğiz sevgili arkadaşlarım. Ve ne diyoruz? Kalemimizi bırakabiliriz sevgili arkadaşlarım. Evet, 7. sınıf öğrencilerim Nisan ayı ara tatilinde bol bol geometriye girdiğimiz, bol bol çokgen, açı, her şeyini çözdüğümüz inanılmaz bir ara tatil testini sizlerle beraber çözmüş olduk sevgili arkadaşlarım. Ve ne diyoruz? Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Bir başka soru çözüm ve ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar.